Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videomda sizler için tagliatelle makarna yapmak istiyorum. Thermomix'te çok daha kolay, çok güzel oluyor. Sizler de bu şekilde bir deneyin diyorum. İsterseniz porçini mantarlı yapabilirsiniz. 20 gram taze maydanoz, sadece yapraklarını kullanacağız. Karıştırma kabına koyalım. 3 saniye hız 7'ye ayarlıyorum. Doğranıyor. Bir kenara alalım. Kalanı karıştırma kabında bırakıyoruz. Bir diş sarımsak atıyorum. 30 gram zeytinyağı. Ölçü kabını yerleştiriyorum. 3 dakika 120 derecede hız 1'de soteleniyor arkadaşlar. Sarımsak isteğe göre atılabilir arkadaşlar. Mantarı yapıyorsanız bu aşamada atabilirsiniz. Tuz atıyoruz. Eğer mantarı kullanmışsak 12 dakikada 100 derecede pişiriyoruz. Bir kenara bu karışımı da alalım. Kabın içerisine 1 kilo 200 gram kadar su ilave ediyorum. Makarnalar haşlanacak. Kapağını kapatıyorum. 10 dakika yine 100 derecede hız 1'de kaynatıyoruz arkadaşlar. Şimdi makarnamızı ekleyebiliriz. Tuz atıyorum. Ölçü kabını kullanmıyoruz. Sadece kapağını kapatıyorum. Paket üzerindeki süreyi giriyorum buraya arkadaşlar. Al dente seviyorsanız 7 dakika, normal seviyorsanız 9 dakika arkadaşlar. 100 derecede ve hızı 1'e getiriyorum. Pişiriliyor makarnamız.
Makarnayı süzüyoruz. Kenara ayırmış olduğumuz servis kasesine ekleyelim. Süzmeden önce yumuşaklığını kontrol edebilirsiniz. Karıştırarak çok güzel pişirdi arkadaşlar. Kalan 20 gram zeytinyağı, karabiber, doğranmış olan maydanozu ekliyoruz. Hepsini birlikte spatula ile karıştıralım. Sıcak servis edelim. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar, mutlaka denemelisiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun.